Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte klasik mücadelenin ikinci bölümünü çekmeye karar verdim arkadaşlar. Video başlarken abone olup like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bu arada üçlü silahşör destesiyle oynayacağım. İnşallah güzel eşleşmeler alırız arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Boşa silelim. Ya ilk maçtan adam yedi yıldır oynuyor, ben burada iki yıldır oynuyorum. Neyse. Adam madenci oynuyor diyecektim. Evet. Evet. Çok güzel. Adam beleşten bayağı vurdu ya. Şaka gibi. Hayır. Çok iyi be. Son anda attık vallahi var Ali. Yoksa bayağı vuracaktı. Avcı bir işe yaramayacak maalesef. Domuzcukları da basamam. Yapacak bir şey yok. Tamam yine domuzcukları bölelim ya. Ne olacak? Fazla canı yok zaten. Adam çok kötü attı şeyi. Siz söyleyin. İsmini unuttum onu. Adam yine roket atacak mı diye söyleyecektim de roket atmadı. Güzel oldu bu bizim için. Oraya buz golemi atacağım ya. Varile gerek yok bence. Evet, gerek yokmuş. Ama sağ tarafa yoğunluk attım. Roket atarsa sağ, sağ tarafa atsın diye. Attı. Şu an bir atak yapmam lazım diye düşünüyorum da. Yap, yapsam mı acaba? Gerek yok bence ya. Arkadan hayalet atayım. Sol iskeletler. Sol tarafa avcı. Şöyle koruyalım şeyi. Sen bir şeyler yaptın ama bir şeyler mı ben de bilmiyorum. Hadi avcı. Öldür onu. Hadi be. Sol, sol taraftan vur, bayağı vuruyoruz.
Çok güzel. Şu an öne geçtik arkadaşlar. Bizim için bayağı, oldu, bayağı iyi oldu. Adam yine roket atacak mı? Roket, roket atarsa hata yapmış olacak diyecektim. Hata hata yaptı gerçekten. Ya bir tane silahşörü roket atılır mı ya? O ateş top atayım. Biter mi? Ha bitsin artık hadi ya. Oynarken yorulmaya başladım çünkü. Güzel. İyi oyundu ya. Bir bitiyor mu bakayım? Bitiyor bitiyor. Güzel. İlk maçı kazandık arkadaşlar. Güzel oldu bu. Bol şans diyelim. Adam bir şey atmazsa domuzcuklarla basıp başlayabiliriz. Atmayacak galiba. Başlayalım. Keşke atmasaydım ya. Bak tam attığım şey attı ya. Şaka gibi. Ben sol tarafa bir, bir şey atmayacağım. Sağ tarafa avcı atarım diye düşünecektim de. Diyecektim. Valkür sol tarafa gitti bir anda. Ben de anlamadım. Tam buz golemi atalım. Tam şu an girmem lazım adama. Adamın fazla iksiri kalmadı çünkü. İşte adamın roket ya da yıldırım gibi bir şeyler yoktur. Tam bir yandan atak yapalım. Silahşörler bayağı güçlenmiş ya, şaka gibi. Baksanıza. O avcı koruyalım ya. Ya korumaya çalışayım yani. Adam şimdi öldürecek de. Evet. Adam sarmaşık da varmış. Sarmaşık olduğunu bilmiyordum, şimdi öğrenmiş oldum. Şimdi iksirim de olsun hayalet açacağım. Evrimi dönmüş olur en azından. Sonrasında da üç silahşör atarım artık. Ben sağ tarafa doğru atayım bari. Şimdi sol tarafa ya da sol tarafa avcı atayım. Sonrasında kraliyet domuzlarını ikiye böleyim.
Kule keşke ilk önce silahşörü görmeseydi. Kuleyi aldık herhalde. Kuleyi ver, ver, vermemem lazım. Kuleyi de alamamışım ya. Adamda yerimde şey varmış. Valkür varmış, onu bilmiyordum. Şöyle silahşörleri koruyalım bari. Yine atak yapalım. Adam şey atacak o yüzden. Adamdan mezar taşı bekliyorum ama mezar taşı atmadı. Niye öyle yaptı ben de bilmiyorum. Güzel ya, yendik. İyi oyun diyelim. Güzel, ikinci maçımızı yenmiş olduk arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hala like atmadıysanız videoya like atarsanız sevinirim. Bir de abone olursunuz. elli abone olmaya yardımcı olursunuz arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Şimdi avcı korumam lazım, o yüzden buzlarımı açacağım sol tarafa. Evet. Yanlış attım. Of. Tam üç çarşı atalım. İnşallah büyük bir büyüsü yoktur. Amin. Ateş topu varmış ya. İyi iyi. En azından üç çarşılar ölmüyorlar. Topu çok kötü attım. Sol tarafa da kraliyet domuzları atacağım. E sol tarafa ne atacak bu? E kaleye vuracak be onlar. Çok güzel. Tamam, avcı atalım. Bir de onları korumam lazım. Hadi be koru hadi. Hadi. Öl lan öl. İşte bu. Ama her türlü ölecek ki o. Neyse. Ateş topu at be. Bu adam ne kadar salakmış ya. Öyle ateş topu alır, atı, atılır mı hiç? Adam dört iksir var, bedava verdi bize. Çok iyi be. Neyse devam edelim biz. Sağ tarafa yoğunlukla attım. Yeni ateş topu atarsa sağ tarafa atsın diye attım sağ tarafa doğru.
Hayır. Koruyamadım ya. Orada hata yaptım. Hadi silahşör, soldaki silahşöre bakın arkadaşlar. Kaleye vuruyor. Hadi be, çok az kalmıştı. Tamam, sol tarafa ateş topu atacağım. Tamam, elimizde şey var zaten. Koruruz orayı. Tamam, orayı korumamız lazım. Çok güzel koruyabilir orayı. Şimdi hemen yanında ana kule oynayacağım. Adamı hiç beklemediği zamanda attım hepsini. Üç taş çeker miyiz? Hadi. Çok iyi be. İyi oyundu. Adama kalp atalım, sinirlenmesin hemen. Şu an üçte üç yaptık arkadaşlar. Çok iyi ilerliyoruz. Bu akşam değilim. Tamam, hayaletle başlayabiliriz arkadaşlar. Tamam, iskeletleri bölelim. Sonrasında avcı atayım. Avcıya nasıl vurdum be? Şaka mısın oğlum? Tövbe tövbe. Ha, M B K sola bakmadı. Çok güzel. Adam oraya gitti şey attı ya. Şaka gibi. Hayır yapma be. Kaleye nasıl vurdu? Ulan mini Pekka. Adam oraya hayalet mi attı ya? Salak mısın bu ya? Neyse avcı atalım. Avcı onu tek, tek atar mı? Tomruğu da kötü attı. Bence. Adam oraya iskelete basacak. Basmadı, tamam. Basmasına gerek yokmuş çünkü. Oraya varil atalım. O avcıdan korkuyorum çünkü. Avcı işte, cadı diyorum. Avcı diyorum, cadı işte, cadı. Bir konuşamadım ya. Öldürün şunu artık ha. Soldan da vuramadık. Adam bayağı vurdu be. Savunmayı da kuramadık. Eyvah eyvah. Adam çok vurdu. Neyse. Kraliyet domuzlarını verelim.
Tam sol tarafa avcı atalım. Adam cadıyı niye sol tarafa attı ben hiç anlamadım. Adam soldan oynuyor. Adam niye böyle oynuyor lan? Sağdan bayağı vurmuşsun çünkü o yüzden şaşırdım. Tam cadıyı öldürün artık. Şu an ben de üç aşağı girmem lazım adama. Kulesini alır mıyız acaba? Hadi hayalet. O kaleyi alacaktın hayalet. Ne yaptın be? Adam ben de girdi şeyle. Orayı korumam lazım. Yapma yapma. Çok vurma, bir daha vurma. Bir daha vurdu lan, Allah kahretsin. Hemen girmem lazım. Tamam, ateş topu atacağım oraya. Yetiş ateş topu, hadi ateş topu. Hadi. Bitir. Hayır yapma. Ya hayır ya, Allah kahretsin, adam toksik oyuncu ya, Allah kahretsin ya. Buna yenildim ya. Of. Adam kıl payı kazandı ya, vallahi var ya. <laughs> Yok böyle bir şey ya. Keşke yenilmeseydim ya, pişman oldum gerçekten. Oyun içerisinde çok fazla hata yapıyorum, hata yapıyorum ya. Lan bak şu bu el var ya, hiç hata yapmayacağım. Hiç hata yapmayacağım. İzleyin şimdi. Of. Fazla vurmasın onlar ya. Çok vuruyor be. Tamam, sol tarafını açacak bu. Tomruk atı başka ne açacağım? Şu an bence bayağı kârdayız. O yüzden üç üç silahşör başlayacağım. E, en fazla ne basabilirdik ki zaten domuzcukları kullanmıştı adam. Yapma be. Öf, kraliçesi varmış bunun. Devam, çok kolay savundu lan. Ben böyle olmasını beklemiyordum ya. Sen üç silahşörün yaşaması lazım diyecektin de. O iskeletler var ya, iskeletler beni bitirdi ya valla. Ben soldan hayalet basacağım. Domuzcuklar basarsa diye.
O ateş, ateş topu attım. Varil yaptım. O kaleye hiç dokunmasın. Biraz zarardayım ama olsun. Hadi avcı. Aa, avcı bir şey atmıyor lan. Şaka gibi. Çok iyisin avcı. Teş- teşekkürler bari. Adam maçı bıraktı galiba. Adam niye hiçbir şey atmıyor? Neyse adam maçı bıraktı ya. İyi oyundu. Güzel güzel bu maçı kazandık. Altına silahşör oldu mu? Hadi. Hadi be olmadı. Bari güzeldi ya. Güzel oynadık bence. Devam edelim bari. Avcı atalım bari. Adam galiba kraliyet devi oynuyor. Lan kaleye vurma lan. Çok vurdu be. Üf. Ama öl artık ha. Yoruldum artık, öl. Tamam öl kardeşim öl. Adamın atış topu var galiba. Bu adam nasıl desteli oynuyor ya. Güzel, domuzcuk bayağı vuruyor bence. Adam önüne kraliyet devi atacak galiba. Ama iksirim yok. Ne? Oğlum adam iksir golemi oynuyormuş lan. Zaten bir kraliyet devi diyorum ben de. Oraya atış topu atmak zorundayım. İşe yaramadı ama. Nasıl işe yaramazsın be kardeşim? Kuleye verdik ya valla. Lan vur lan. Lan Allah çok, çok fazla kâra geçti adam. Orada avcı basmasaydım. Basmasaydım daha iyi olurdu. Adam tek hatta kulemizi aldı ya. Şaka gibi. Tam şu an ciddi oynamam lazım yoksa maçı kaybedeceğiz. İnşallah buradan çevirebilirim. Ben direkt soldan attım. Adamın büyük büyüsü yok galiba. Aa, adam ne yaptı lan böyle? İksir toplayıcı kuruldu mu lan oraya? Neyse. üç silahşör. Adamın şu anda evrimli elektrik ejderhası var. Ondan korkuyorum ya.
Tam önüne buz golemi atalım. Olan kişi sen olmasan var ya. Neler yapacağım neler. Aa, çok güzel adam. El, elimde olan her şeye bastı ya. Tamam soldan oynayalım. Ateş topu atalım, belki garanti alırız. Hadi. O kuleyi almam lazım hadi. Hadi. Ya yapmam bak. Bak iyice sinirim bozulmaya başladı ha. İki maçtır üst üste kaybediyorum ya. Kutu açarım bari. Belki moralim yerine gelir. <laughs> Of. Ben yine şey var. Silahlar var güzel güzel. Buz görmeye başladım da. Hayalette de başlayabilirdim. Adam ne oynuyor acaba? Dev oynuyormuş. Güzel. Sol tarafa hayalet açacağım. Hayalet işe yaramadı ya. Adamın galiba iskelet ordusu evrimi var. Ondan biraz korkuyorum ama ateş topu artı voley yaparsam hepsi biter zaten. Üç silahşörler dön artık. Dönmesi lazım. Yoksa kaybedeceğim maçı. İskeletler yumuşaması lazım. Tamam çok güzel. Kaleye bakmasın keşke ya. Bayağı da vuruyor ya şerefsiz. Tam oradaki silahşörü koruyacağım arkadaşlar. Bence korumam lazım çünkü. Tam korumaya devam edeceğim. Sol tarafa dokunmayacağım arkadaşlar.
Olan silahşör. Sağ kuleyi alır mıyım acaba diyecektim de alamam herhalde.
Anne seni çağırıyor. Yıldız. Anne çağırıyor. Baba çağırıyor.
Ulan. İşte ben bu yüzden video çekemiyorum ya. Rahat bırakmıyorlar beni arkadaşlar. Tam sol taraftan bir anda domuzcuklar açacağım. Şu an bayağı kafam karıştı yapsam çok saçma hareketler yapabilirim. Kusura bakmayın. O D B girdi, korktum ya. Tam şu an bütün silahşörü üst, sağ taraftan basacağım. Çünkü adam sağ taraftan oynayacak, çok belli. Silahşör ölmemesi lazım. Ateş topu atalım, net olsun ha. Hayır. Vurma lan. Lan nasıl vuruyorsun lan? Ha, neyse. Küfür etmeyelim. Ağzımızı boz, bozmayalım. Ben sağ taraftan bir anda saldırırım arkadaşlar. Fazla beklemek istemiyorum. Olan evrimli. Kartopu. Sen olmasan var ya neler yapacağım neler. Lan oğlum ne oluyor lan, ne oluyor? Hayır lan hayır. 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 Ya ananı. <laughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Şu an burada videoyu kapatmam lazım. Video var ya gerçekten bok gibi video oldu. Like atmayın, abone, abone olmanızı da istemiyorum. Allah kahretsin, tamam mı? Hadi kapatayım videoyu, Allah'a emanet olun.